Bir daha hukuk mücadelesi başlattınız.
Evet, doğrudur. Bir hukuk mücadelesi başlattık. Yani 13 Asliye Hukuk amcamızın vefatından önce kan örnekleri alındı, DNA testi yapılabilmesi için. Ama maalesef dediğim gibi amcamızın, ama dediğim gibi dava sürecimiz devam ediyor. Biz 1950 yılında değil de 2000
Bu asılsız bildirimde bulunan kişiler hakkında ve ihmali sebebiyle bu mağduriyetlere yol açan kişiler hakkında Tahkikat sonucu ölüm diye bir olay var nüfus kayıtlarında aslında ama çok sık da rastlanan bir olay değil.
Bir şey mi bu?
İbrahim Dikici 1950 yılında nüfusa ölü olarak kayıt geçirmiş. 2018 yılında Mustafa Bağ isimli birisinin bildirimiyle tahkikat sonucu çevredeki insanlar da evet bu kişi öldü şeklinde beyanda bulunmuşlar. Ama bu kişi bu ayın 18'inde vefat etti. Hani sağ olan bir kişiyi asılsız beyanlarla ölü olarak gösterilmiş ve ne bir ölüm raporu alınmış, ne ailesine, tanıdıklarına, akrabalarına sorulmuş. Sadece tanımadığı insanların beyanıyla, nüfusun ve idarenin biraz hatasıyla yaşayan bir kişi ölü olarak görünmüş. Bu kişinin de sağlık sorunları çok fazla olduğu için bu ölüm durumu hastaneye giriş durumunda fark edilmiş. Şu an ölüm raporunu düzenletmeye çalışıyoruz, defin işlemlerini gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Ailesi bu süreçte gerçekten çok yıprandı, bakıma da muhtaç zaten bu kişi. Hani ölüm acısını yaşayamadan cenazesiyle uğraşmak durumunda kaldılar. Hastane bu kişi zaten ölü. TC kimlik numarasını girdiklerinde ölüm kaydı var şeklinde bir uyarı veriyor sistem. Bu kişi zaten ölü, sistemde kayıtlı değil. Biz alamayız ölü görünen bir kişiyi şeklinde hastaneye yatışını gerçekleştirememişler. Bunun üzerine biz de sağ olduğunun tespiti ve ölüm kaydının iptali davasını açtık. Sağlık durumu, yaşı sebebiyle de hani bu dava süreçlerini göremeyeceğini az çok da tahmin etmiştik. O yüzden acele delil tespiti isteyerek kan örneklerini aldırdık hastaneden. Şu an kan örnekleri adliye tıpta. Bu kişinin çocuğu, annesi, babası hayatta olmadığı için de DNA testi yapılamıyor. O yüzden annesinin babasının mezar açılmasını bekliyoruz. Annesinden babasından diş ve kemik örnekleri alınacak. Ondan sonra bu kişinin kanıyla DNA testi yapıldıktan sonra isimsiz soyisimsiz adli vaka olarak görünen kişinin gerçekten İbrahim Dikici olduğunu kanıtlayıp Mezarında mezar taşının isimsiz soy isimsiz olarak görünen kısmını İbrahim Dikici olarak davamız sonuçlandığında değiştirmeye çalışacağız.
Amcam 2018 yılında rahatsızlanması sebebiyle hastaneye kaldırıldı. Hastaneye kaldırıldığında da amcamın normal şartlarda nüfus kayıtlarında ölü olduğu tespiti bize bildirildi. Buna istinaden de başlayan bir süreç var aslında. Hem hastanede de çok ciddi mağduriyetler yaşandı bununla ilgili. Hayatta olduğunun kanıtı ve ispatlanması için de bir süreç ilerlerken maalesef ki amcamın ömrü vefa etmedi bunları görmeye. Amcam 1934 doğumlu, aslen şu an 87 yaşına vefat etmiş görünüyor ama nüfus kayıtlarında 1950 tarihinde, yani 16 yaşındayken vefat edildiği ile ilgili bir kayıt var. Ama bu kayıt hangi belgeye dayandırılarak yapıldığına ilgili hiçbir fikrimiz yok.
Yarın akşam kim haber ver? Allah gani gani rahmet eylesin. Başınız sağ
5 gündür morgda bekledik. Bir türlü cenazemizi alamadık. Yani cenazemizi aldık, isimsiz ve soy isimsiz olarak gömmek zorunda kaldık. Zaten annesinin üstüne gömebildik. Yani tek temennimiz en azından mezar taşı olsun, ismi yazsın. Zaten dava sürüyor. Bir an önce tek dileğimiz davanın sonuca kavuşması.
Davanın sonuçlanmasını ve isim soy isminin mezar taşına yazılması temennimizdir.